Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle üçüncü sınıf Türkçe yüz elli, yüz elli bir, yüz elli iki, yüz elli üç, yüz elli dört, yüz elli beş ve yüz elli altıncı sayfaları işleyeceğiz. Konumuz sözcükler olmadan. Evet, ilk sorumuzdan başlayalım. İletişimde elleri kullanmanın faydaları nelerdir? Günlük konuşmalarımızda iletişim kurarken iletişimde ellerin kullanılmasında sürekli olarak dikkat etmemiz gerekir. İletişimde ev, ellerin kullanılması jest ve mimikler olarak ifade edilir. Ellerin kullanılması konuşmamızı desteklemesi açısından ve karşımıza iletişim kurduğumuz kişileri daha iyi bir şekilde dikkatini çekmesi ve konular hakkında daha iyi bir şekilde bilgi vermek amacıyla iletişimde ellerini kullanmasına dikkat etmemiz gerekir. Sonuç olarak günlük hayatımızda ikili ilişkilerde veya bir konu hakkında başkalarına verdiğimiz sırada onların dikkatini çekebilmek ve konuyu daha iyi bir şekilde aktarabilmek iletişimde ellerimizi ve yani jest ve mimiklerimizi sürekli olarak en iyi şekilde kullanmamız gerekir. Kelimelerin anlamlarını tahmin edip yazınız. Pandomim, günümüzde sözsüz oyun ya da mim sanatı, en basit anlatımıyla sözsüz tiyatroya pandemim oyununa, oyunu adı verilir. Vücut, bir canlının hayatsal fonksiyonlarının yer aldığı kemiksel bir mekanizmanın barındırdığı kemik ve etten olan yapıya vücut adı verilir. Yumruk, parmakları bir araya gelerek sıkı bir şekilde yuvarlak hale gelmesine yumruk adı verilir. İnsanlar konuşmaya yardımcı olarak neler kullanır? Yüz ifadeleri, sesler ve beden hareketlerini kullanır. Yüz ifadeleri hangi anlamda kullanılır? Kaşlarımızı kaldırarak inanmadığımızı, gözlerimizi ve ağzımızı ardına kadar açarak şaşırdığımızı, gülümseyerek de sevindiğimizi ifade edebiliriz. Konuşurken ellerimizi hangi anlamda kullanırız? İşaret parmağımızla bir şeyi belirtmek, kimin ya da neyin hakkında konuştuğumuzu açıkça gösteren bir jesttir. Elimizi yumruk yapıp baş parmağımızı kaldırmak genellikle bir şeyi onaylamayı ifade eder. Metnin konusunu ve ana fikrini belirleyiniz. Metnin konusu sözleri kullanmadan iletişim kurabilmek. Metnin ana fikri, insanlar konuşmadan da yüz ve beden hareketleriyle iletişim kurabilirler. Metne uygun olarak iki başlık bulunuz. Sözcükler olmadan, ellerim var, koşmadan da olur gibi başlıklar örnek olarak yazılabilir. Konuşurken jest ve mimikleri kullanmak niçin önemlidir? Etkili bir konuşma için bir kişiyle konuşurken jest ve mimiklerin en iyi şekilde kullanılarak kendimizi ifade etmemiz gerektiğini söyleyebiliriz. Anlatacağımız konularda açık bir konuşma ile net cümlelerle beraber jest ve mimiklerle birlikte desteklediğimiz konuşmalar daha verimli ve karşıdakini daha etkileyici seviyede olduğu için jest ve mimikler konuşmamıza büyük yararlar sağlar. Bu nedenle konuşmalarımızda sürekli olarak jest ve mimiklerimizi kullanmamız gerekir.
Verilen kelimelerden eş anlamlı olanları aynı renge boyayınız. Deneyim, tecrübe, fayda, yarar, kuşku, şüphe, yürek, kalp, hayat, yaşam. Sembollerin altındaki boşluklara anlamlarını yazınız. İlk sembol genel izleyici, on üç artı on üç yaş üstü izleyici, olumsuz davranışlar ve şiddet içerir. Bu sembolleri nerede görebiliriz? Bu sembolleri televizyonlarda, sinemalarda ve tiyatrolarda görme imkanımız vardır. Genelde televizyonlarda çok görürüz. Evet, konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından bizlere yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.